Son günlerde Türkiye'nin enerji ve güvenlik gündeminde yaşanan önemli gelişmeler bir süredir düşüşte olan borsayı da yeniden yükselişe geçirdi. Uzmanlara göre yükseliş devam edecek. Peki bunun sebepleri neler? Uzmanından dinleyelim.
Borsa İstanbul en son TÜSİAD'ın açıklamalarından sonra bir miktar düşüşe gelmişti ve burada toparlanamayan bir durum söz konusuydu.
Ancak düşüş kısa sürdü. PKK terör örgütünün fesih kararı, Türkiye'nin diplomatik hamleleri borsayı tekrar yükselişe geçirdi.
Yarım asırlık buradaki PKK terör örgütünün silah bırakması da borsaya olumlu bir şekilde etki etti ve şu anda Borsa İstanbul 9200'lerden 9700'ler seviyesine kadar geldi. Şu anda Borsa İstanbul zaten seviyesi 18.000'lerde olması gerekiyor. Çünkü yabancının en son çıkış yaptığı seviye 18.000 TL civarındaydı Borsa İstanbul'da. Şu anda bu etkilerle birlikte hem Türkiye'nin diplomasi anlamında, dış ilişkiler anlamında ve ekonomik anlamdaki bu kazanımlarıyla birlikte Borsa İstanbul'un yarın itibariyle en az 10.000'den açmasını bekliyoruz.
Uzmanlara göre borsada yükselişi tetikleyen diğer başlıklar arasında Türkiye'nin enerji alanındaki stratejik gücü ve Suriye'deki yapılanmaya Türkiye'nin desteği.
Suriye'deki yapılanmayı inşaat şirketlerimiz üzerinde çimento vesaire deprem bölgesindeki 453 bin konutun teslim edilmesinden sonra ciddi bir orada ekonomik kazanım olacaktır. Bu şirketler, özellikle inşaat şirketleri de borsada yükselmenin temelini oluşturacaktır diyebiliriz. Türkiye şu anda enerji koridoru ve enerji arz güvenliği sağlama noktasında önemli bir yol kat etti. Burada Türkiye'nin enerji kazanımlarını kendi keşifleriyle perçinlediğini görüyoruz. Çünkü zamanında burada gaz yok, burada petrol yok denen yerlerde şu anda biz doğal gaz buluyoruz ve şu anda 70 milyar metreküplük bir yeni keşif bulundu. Bu da 30 milyar dolara tekabül ediyor. Bu sadece Türkiye'deki konutların ihtiyacını, 3,5 yıl ihtiyacını giderebilecek bir keşif. Ama toplamda 785 milyar metreküplük bir doğalgaz rezervimiz olduğu için kazanım olarak burada Türkiye doğalgaz ihracatçısı konumuna da geçecek. Çünkü burada evet Türkmen gazının, Rus gazının birikim sahası Türkiye ve Avrupa Birliği ülkelerinde bakınca ikinciyiz. Ne de doğalgaz rezerve depolamada İspanya en fazla, ikinci olarak LNG'de Türkiye depolamada öncü. O yüzden burada kendi enerji arz güvenliğini sağlamış, terörsüz Türkiye kapsamında ilerleyen Türkiye'ye inşallah ekonomik olarak kazanımlar bekliyoruz. Bunun da borsaya hızlı bir şekilde yansımasını bekliyoruz aslında.